KAHRAMANMARAŞ'IN BEYOĞLU KASABASI'NDA BU YIL ALTINCISI DÜZENLENEN SÜNNET ŞÖLENİ BEYOĞLU BELEDİYE BAŞKANI OSMAN OKUMUŞ'UN ORGANİZASYONUYLA BU YIL BEYOĞLU KASABASI'NDA VE TÜRKOĞLU İLÇESİ'NİN KÖYLERİNDE DÜZENLENİYOR. TOPLAM OTUZ İKİ KÖYDE YAPILMASI PLANLANAN SÜNNET ŞÖLENİ DÜN BÜYÜK İMALI ÇAKIROĞLU KÖYÜ'NDE, BUGÜN DE HACIBEBEK KÖYÜ, KADIOĞLU ÇİFTLİĞİ KÖYÜ, ÇAKALLI ÇULLU KÖYÜ'NDE YAPILDI. TOPLAMDA YÜZ YİRMİ ÇOCUK SÜNNET EDİLDİ. BEYOĞLU BELEDİYE BAŞKANI OSMAN OKUMUŞ YAPTIĞI AÇIKLAMADA AKSU HABER'E ŞUNLARI KAYDETTİ.
yedi yıldan beri BEYOĞLU'NDA e, çocuklarımızı sünnet yapıyoruz. Bu sene bu tecrübemizi e, Türkoğlu'na bağlı e, yaklaşık otuz beş köyde yapmaya karar verdik. Dün itibariyle e, İmalı Köyü, Kaledibi, Çakıroğlu'nda çocuklarımızı sünnet ettirdik. Bugün de yine Kadıoğlu Çiftliği, Hacı Bebek Çobantepe ve şu an Çakallı Çullu Köyü'nde çocuklarımızı sünnet yaptırıyoruz. E, bütün çocuklarımıza, sünnet edilen çocuklara şifalar diliyorum.
KÖY HALKI DA YAPILAN BU HİZMETTEN DOLAYI BELEDİYE BAŞKANI OSMAN OKUMUŞ'A ÇOK TEŞEKKÜR ETTİKLERİNİ DİLE GETİRDİLER.
BEYOĞLU Belediye'mizle yapmış olduğu sünnet şöleninde kendilerine ve dört personel, doktorumuz ve dört personeline çok teşekkür ederiz. Şu anda köyümüzde çok büyük bir işe imza atmış oldular. İlk ve ilk olacak ve gelecek sonu da.
BEYOĞLU Belediye Başkanı'na teşekkür ederim. Böyle bir imkan tanıdığı için köylülere çok yardım etti.